Bu kadarı da olmaz dedirten bir görüntü var sırada sevgili seyirciler. Baba demeye bin şahit isteyen bir adam üç yaşındaki öz oğlunu araçtan sarkıttı. Küçücük çocuğun hayatını tehlikeye atan baba tutuklandı. Savunması ise akıl alır gibi değildi.
Yaramazlık yaptığı için ceza vermek istedi. üç yaşındaki oğlunu araçtan sarkıttı. Akıl almaz görüntünün adresi İstanbul. Baba müsveddesi üç yaşındaki oğlunu aracın camından sarkıttı. Bir eliyle çocuğu tutuyordu ama çocuğun düşmesi an meselesiydi. Hem küçük çocuğu hem de trafiktekileri tehlikeye atan vicdansız baba korkunç yolculuğuna dakikalarca devam etti. Ölüme davetiye çıkaran o anların sosyal medyada paylaşılması üzerine emniyet ekipleri harekete geçti ve cani baba çok geçmeden yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki ifadesinin ardından adliyeye sevk edilen adamın savunması kan donduracak cinstendi. Küçük çocuğun yaramazlık yaptığını ve sakinleştirmek için camdan sarkıttığını söyleyen sözde baba tutuklanarak cezaevine gönderildi.